Hatalardan bahsettiniz, yapmış olabiliriz dediniz. Fatih Hoca'yı göndermeniz, yerine Torrent'i getirmeniz sizce bir hata mıydı? Torrent'ten istediğiniz randımanı aldınız mı? Ve şu anda olsa yine aynı kararı verir miydiniz? Birinci bunu sormak istiyorum. Bir sorum daha olacak müsaade edersen.
Hı hı. Ee, bu konuyla ilgili içeride de çok tartıştık zamanlamasıyla ilgili. Ee, ben yine kendi bakış açımdan e, ve kişisel karşımdaki kişiyi de koruma açısından doğru kararı ve doğru zamanda verdiğimi düşünüyorum. Ee, o dönem açık söyleyeyim, zaten çok net Fatih Hoca ile ilgili görüşlerimi anlattım. Orada da biliyorsunuz çok samimi şekilde kendisine duyduğum sevgiyi ve bu kararı alırken ne kadar zorlandığımı söyledim. Her ne kadar sonra Fatih Hoca ibrasızlık için çalıştığını arkadaşlarıma teyit etmiş olsa da e, ben tekrar aynı şeyleri söyleyip e, daha fazla ilave bir şey ayrılık sebebiyle ilgili söylemeyeceğim. Ayrılık sebebi demin dediğim gibi bizim ideallerimizle, uygulama hızıyla ilgili e, ve Galatasaray ile Florya'nın, Galatasaray Spor Kulübü'nün merkeziyle Florya'nın iki ayrı kulüp olmuş olması sebebiyle ve bunu birleştirme zarureti sebebiyle e, almış olduğumuz bir karardır. E, Torrent'le ilgili Torrent'i uzun vadeli projenin parçası olarak getirdik. Ama tabii onun da zorlukları vardı. Kendisi de kabul etmek lazım. Her gün daha birinci geldiği günden itibaren ağır ithamlarla karşılaştı. Organize bir şekilde yıpratıldı. Takımın burada çok baskı altında oynadığı ve özgüvenini kaybettiği bir sezonda zaten kendisinden bir mucize beklemiyorduk. O an için e, lig ve kupa zaten Galatasaray Spor Kulübü için hedef olarak bitmişti.
Yok.
E, yani bunun devam etseydi, e, biz devam etseydik bunun hata veya doğru olup olmadığını zaman ve sonuçlar gösterecekti ama şu anda bu bir öngörü olur sadece.
Bir de şunu sormak istiyorum ikinci olarak. Çok iyi bir Galatasaraylısınız. Galatasaray'ın her zaman başarılı olmasını istersiniz. Yapamadığınız işlerden yeni başkana en önemli yapması gerektiği iş olarak neyi önerirsiniz, neyi söylersiniz? Mutlaka bunu yap diyebileceğiniz ne var onu sormak istedim.
Seçim döneminde, seçim döneminde bana bunu çok sormuşlardı.
Teşekkür ederim.
Galatasaray'da ilk neyi yaparsınız diye. Ben de o gün verdiğim cevabı tekrar sizin bu sorunuza vereceğim. Galatasaray'ın mevcut durumu birçok işin önceliklendirilmesini ve aynı anda çözülmesini gerektiriyor. Dolayısıyla bir şey değil, büyük bir ihtimalle yirmi yirmi beş tane konu verebilirim. Bu konuların birçoğu bizim dönemimizde kısa da olsa hazırlığı yapılmış ve kurulmuş yapılar. Ee, hani burada söylemediğim biraz önce bir şey daha söyleyeyim. Hani yaptıklarımız konuşulmuyor. Mesela basketbolda bir A Ş'ye Dönük bir sistem kurma sözü vermiştik. İşte bugün küme düşme mücadelesi vermiş basket takımının sevgili Erden Timur ve Barış Nane ile beraber, o gün ve gün çalışan Barış Nane ile beraber geldiği nokta malumdur. İşte biz model yaratmaya çalıştık. Şimdi ümit ediyorum bu modeli çalıştırmaya devam ederler. İleride A Ş olur ve basketbol kendi başına gittiği gibi diğer e, profesyonel amatör diyeyim, yani amatör şube değil artık onlar, voleybol vesaire diğer şubelerimizde de bu tür yapıları buradan aldığımız öğrenimler ve cesaretle devam ettirirler. Çünkü Galatasaray'da gelecekte bu tür şubelerin, Galatasaray markasını tanıyan, taşıyan şubelerin e, sürdürülebilir başarıyla zarar etmeden devam edebilmesi çok önemli. E, bunun gibi demin bahsettiğim başlamış, sonuçlandırılmış kart projesinden arazi projelerine birçok konu var. Bunların hepsini acil olarak hızlı şekilde halledip Galatasaray'ın geleceğini kurtarmaları ve sürdürülebilir başarılara yol açmaları öncelik.